Geçmişten aldığımız güçle geleceğe en sağlıklı yatırımları yapıyoruz. Yenilikçi tarım anlayışımızın örneklerinden olan tıbbi ve aromatik bitki bahçemizle tarımsal alanda başlatmış olduğumuz yenilikleri geliştirmeye devam ediyoruz. Hayata geçirdiğimiz tarımda dijital dönüşüm projesinin bir örneği olan organik bahçe ile ilçemize has cırgalan biberi, yamula patlıcanı ve ondan fazla türde sebze ve meyvenin yetişmesine katkıda bulunuyoruz. Geçmişi on bin yıl öncesine dayanan ve tohumunu çiftçilerimize de dağıttığımız siyez buğdayını bu yıl topraklarla buluşturuyoruz. Gelecek yıl gerçekleştireceğimiz gacer buğdayı projemizle tarım alanında öncü olmaya devam ediyoruz. Bu toprağın kıymetini bugünden biliyor, geleceğimize sahip çıkıyoruz. Kocasinan Belediyesi, yenilikçi belediye.